Oturdu. Abi dur bir dakika, bir dakika, bir parmağım var. Tamam.
Kemal dur, kaldırma.
Bu ayaklar niye çarptı? Tamam. Tutup başını çöz. Tamam, sedyede benim ayağım var, sıkıntı yok sedyede.
Cep telefonu, cüzdanı, hiçbir şey kalmasın abi.
Tamam.
Var mı bunlar?
Bayağı şey,
Allah. Sanayiye bir yere çekelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam tamam gel.
Oralarını sabitleme şey.
Sabitlemeyeceğim, sabitlemeyeceğim.
Orası dursun ya.
Kaldıralım hemen ambulans.
Komutanım aracın yanındaydı ama.
Yavaş, yavaş, yavaş oğlum.
Yavaş. Ay bayan, acele etme, acele etme.
Tamam, Tamam, bitti. Tamam Emrullah.
Aslında şu araçlar da boşalsın. İyi olur.
Kişi, ikisi çocuk, ikisi yetişkin. Biri benim çocuğum, ee, öbürü kendi çocuğu, öbürü de karı koca zaten. Kardeşim o benim. Kaymış. Frene mi bastın? Bir şey oluyor yani.